Bir varmış bir yokmuş, iki varken üç yokmuş, üç varken dört yokmuş, dört varken beş yokmuş derken bir sabah erken hayman ovasında bir garip bülbül öterken atçılar ülkesinde nalcılar atlara nalları üç buçuğa çakarken köye bir adam gelivermiş. Sizleri uçuracağım, kaçıracağım, şöyle edeceğim, böyle edeceğim derken bir anda ülkeye başkan oluvermiş. Demire kaç çiviye tut derken nal fiyatları yükselmiş de yükselmiş, üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk derken adam nalcılara yalvarıvermiş. İnin aşağı, inin aşağı, inin aşağı demiş. Nalcılığa beş lira olur da aşağı olmaz demiş. Adam milletin karşısına çıkmış. Ne oldu la? Hani dokuz buçuk, on buçuk olacaktı? Gördünüz mü? Beşe indi. Daha çok beklersiniz deyivermiş. Ama köylüler sen geldiğinde üç buçuktu diyememiş. Neden? Çünkü yeterli ve sağlıklı beslenemediğinden. Lütfen herkes beslenmesine dikkat etsin.